Yemek yiyelim. Kapat kapat.
Bu ne açık?
Ha? Afiyet olsun. Yemek hazırlıyorum.
Vlog mu çekiyorsun?
Ha? Senin vlogu çekiyorum.
O beni için çok korktu.
<laughs>
Günaydın. Şu an galiba böyle bir sabah rutinimizi görmüşsünüz. Öyle bir şeyler olmuş. <laughs> Öyle şeyler mi oldu? Kocam kahvaltı <laughs> hazırladığında böyle oluyor. Ben hazırladığımda hiç böyle olmuyor. Şimdi bizim sabahları üç rutinimiz var. Biri benim işe gidip Deniz'in evde kaldığı günler. İki, Deniz'in işe gidip benim evde kaldığım günler. Üç, ikimizin beraber aynı anda işe gittiği. <laughs> Şu an birincisini görüyorsunuz. Böyle o zaman bulaşığımız bol bol çıkıyor. <laughs> Bulaşık delisi benim kocam.
Aygo, pardon. Sen.
Tamam bir şey demedim. Tamam bir şey demedim.
Pardon.
Saatlerimiz sekiz.
Sekiz mi?
Evet.
Hadi hemen ye.
Eline sağlık kocacığım.
Afiyet olsun.
Ekmekleri kızartmış. Zeytinlerimi koymuş. <laughs> Canım annemin reçelinden koymuş. Salatalık, elma ve omlet yapmış bana canım kocam. Ama benim için erken kalkmış kocacığım.
Yo, ben dokuz dakikada uyurum.
<laughs> Bugün vlog çekelim diye düşünmüştük.
<laughs>
Ama ben öğleden sonra geldikten sonra gibi düşünmüştük. Ama kocacığım erken başlamak istemiş.
Hı. Başladın. Hiç yemedim mi?
Bunun küçük şat gibi iç, içmem gerekmiyor mu? Niye hemen her sabah artarak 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 veriyorsun?
Artık böyle oldu.
Yani zencefil şata bakın. Ne hale geldi.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ben geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Kocacığım, hoş bulduk.
<laughs> Karıcığım.
Sen ne yaptın ben yokken? Gör, göreceğiz sonra ne yaptığını çekimlerde.
Çalıştın geldin.
Çektin mi?
Yani bu ben çalışıyordum, ondan çok çekmedim ama
Ha. Yine bana kaldınız ha. Hava var ya o kadar bir sıcak, üstüne bir kazak bir giyiyorum bir çıkarıyorum saçma sapan. Neyse dur, ayakkabılarımız gelmiş. Hadi içeri gidelim, size onları göstereceğim. Makyajım çok akmış.
beğenecek mi bakalım.
Şimdi benim bir tane ayakkabım var, tamam mı? Çok rahat. Hunharca kullandım ki yani yine aldı. <laughs> Sen diğerini giy, bunu ben giyeceğim. <laughs> beş yüz otuzlardan aldık. Biri bu renk. Diğeri de benim diğer rengimden. Aynısını aldık. Lacivert olanı.
Bu farklı rengi alıp biz böyle çift ayakkabı yapalım dedin ama ikisi de seninki gibi şimdi.
Yok canım, sen de giyebilirsin istediğin zaman.
<laughs> Aynı.
Aynı. Bu zaten bu benimkisi.
Bir küçücük.
Benim zaten bu vardı. Lacivert vardı. Şimdi bunu böyle görünce güzel. Aslında ben bunun pembesini arıyorum her yerde. Bir de kırmızısını aradım. Hatta sizleri aramıştık bir ara. Sonra pembeyi gö- gördüm. Bir ara pembeyi çok aradım ama pembenin numarasını hiç bulamadım. İşte sonra bu ikisi indirimde böyle görünce dedim ki neden olmasın? Hadi deneyelim. Bir, iki, üç, gel buraya. <laughs> Büyük mü sana?
Birazcık.
Çünkü ben kendi numaramı aldım. <laughs> Deniz benden.
Birazcık.
Biraz küçük giyiyor. Ben ikisini de rahat giyebilmek için kendim.
Hı?
Hmm.
Bu kadarcık kalıyor sadece.
Bir şey ama.
Ha güzel. Ama gerçekten aynı ya. Rengi birazcık.
Evet.
Gerçekten bu kadarcık farklı.
Beraber giyeriz.
Tamam.
Dırırırım, dırırırım, dırırırım. Şimdi canım arkadaşlarım şöyle üstümü falan bir değiştirdim. Geldim. Ee, saatimiz neredeyse üçe geliyor. Ben bir şeyler atıştırmıştım. Ama Deniz hiçbir şey atıştırmamış, hiçbir şey de yememiş. O yüzden şimdi hemen bir şeyler hazırlayalım ve küçük bir yemek yiyelim beraber. Benim hala kahvem bitmemişti. Başka şey içtim diye. O yüzden şimdi birazcık daha kahvemi içeyim orada. Sizin de bu serçe parmak kalkıyor mu? Niye kalkıyor hiç bilmiyorum. Ay dur, niye kapatıyorum kız? Biz böyle pançanları, yani şey mezeleri bazen dışarıdan söylüyoruz. Oo. Oo kocacığım ne kadar güzel şeyler söylemişsin. Oo, çok güzel şeyler söylemişsin. Ve çapça söylemiş. Ben çapça çok seviyorum diye.
Yemek e, hazırlığımıza mola geldi arkadaşlar. Çünkü Deniz'in şu an çok acil bir işi çıktı ve yemeğe gelemeyecek. O zaman ben size birazcık orada sohbet edeyim arkadaşlarım. E, bugün olan bir olayı anlatacağım size. Birazcık dedikodu time. Şimdi ilk önce e, şunu söyleyeceğim. Sevmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Yaptığım videolar sizin ilgi alanınıza girmiyor olabilir. İzlemeyebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Kötü yorum yapmak istiyorsanız okey. Yani rahatlayacaksanız, sizin kişiliğiniz buysa bir şey söylemiyorum zaten ama hani bunun da bir seviyesi var diye düşünüyorum. Ve bu seviyeyi arttırdığınızda ben size cevap veririm. Ha, bana aslında bir şey söylendiğinde çok fazla cevap verme isteğim gelmiyor ama böyle işte evliliğime, eşimle ilgili bir şey söylediğinizde bana geliyorlar. Norm, normalden biraz daha fazla geliyorlar ve geldiği için de ben size cevap vermek istiyorum. Ama yine de böyle kendi saygı çerçevemi koruyarak cevap verdiğim için ve bunu yazanların da zaten algı yeteneği çok fazla olmadığı için ne kadar anlıyorlar bilmiyorum. Belki daha onların anlayacağı bir dilden yazsam daha iyi olur ama neyse. Ben burada e, bir şeyler üretiyor olsam da bu kimseye, hiç kimse ama hiç kimse benim evliliğimle ilgili, benim evimle ilgili, benim ilişkimle ilgili hakaret edecek derecede yorum yapma hakkı vermiyor. Düşünceleriniz olabilir, düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Bak bununla ilgili hiçbir şey bahsetmiyorum ama hakaret edemezsiniz. Şu an çok böyle sakin sakin e, anlatmaya çalışıyorum bunu. Umarım anlıyorlardır. Anlamıyorlarsa zaten bundan sonraki süreç çok daha farklı ilerler. Ya ben insanı engellemiyorum, tamam mı? Sonuçta onun yani bir yorum yapma e, özgürlüğü varsa okey. Beni görmek istemiyorsa zaten o engellesin. Benden rahatsız olan varsa zaten o beni engeller, görmez yani. YouTube'dan da hiçbir şekilde beni görmez. Sosyal medyanın hiçbir yerinde de beni görmez. Ben insanlardan o kadar rahatsız olmuyorum. Neyse ama yine de yorum silmem. İnsanları engellemem. Ama bu aralar mesela Instagram'da, Instagram'da diyorum ya, şey YouTube'da şöyle bir şeye denk geldim. Mesela ben o yorumu silmedim. Yorumu silmiyorum. Hatta yoruma cevap veriyorum zaten. Ama mesela YouTube'un kendi sayfasında girdiğinizde o yorum gözükmüyor. Benim yorumum kalıyor ama o kişinin ya- yazdığı yorum gözükmüyor. Ee, YouTube Studio var ya mesela ben oradan baktığımda o yorumu gör- görüyorum, tamam mı? Evet, ben burada yine bak baktığımda o yorumu görüyorum. Şimdi böyle açık açık isim falan belli etmeyeceğim. Böyle şeyleri sevmiyorum. Bu arada benim burcuma takmış. Bence Başak Burcu olmak suçmuş. Yani o kadar çok hakaret etmiş ki Başak Burcu olduğum için. Neyse. Ama mesela aynı şeye gidiyorum. Ee, YouTube'un içinden giriyorum, tamam mı? Bakacağız şimdi sizle beraber.
O kişinin yorum mesela burada gözükmüyor. Mesela burada dört tane yorum var. Ama orada az önce benim gördüğüm yorum, yani şey YouTube Studio içinde gördüğüm yorum orada gözükmüyor. Niye böyle oluyor anlamadım. Yani bununla ilgili bence bir yerde bir sorun var ama ne sorun olduğunu çözemedim. Neyse. Zaten bu kişi mesela ben böyle basınca daha önce bana yazdığı yorumları falan da görebiliyorum. Bana nefret ediyor. Bak tiksiniyor. <laughs> Anlatamam size. Yani nefret ediyor ama inatla yazıyor. on üç tane yorum yapmış. Ee, etmiş etmiş, nefret etmiş, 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 etmiş. Böyle saymış, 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 saymış. Sonra bir yerde de kalkmış şey demiş. Ee, evimin manzarası muhteşemmiş. Kaçıncı katta oturuyormuş. Çok merak etmişim. Ben onun bir tanesiymişim. Abi psycho musunuz? <laughs> Gerçekten soruyorum. Ne yaşıyorsunuz? Ne yaşadığınızı çok merak ediyorum. Bunlar için söylüyorum. Sakın başka insanlar üstüne alınmasın. Ama ne yaşadıklarını çok merak ediyorum. Beni çok şaşırtıyorlar. Böyle hayat enerjimi emiyorlar. Şu an mesela gerçekten enerjim emildi. Enerjim emildi için size bunu böyle sakinlikle anlatıyorum yani gereksiz bir şekilde. Neyse kocam birazcık işini bitirsin, ona iki sarılayım, kendime geleyim de enerjim gene yükselir. Öyle bunu size paylaşmak istedim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hı.
Göbeğini de getirmiş. Göbeğini orada da bıraksaydı.
<laughs>
O biraz daha çalışsaydı.
Bırakayım oraya. Sen ne dedin? Neden sinirlendin?
Sana küfür etmişler, ona sinirlendim.
Sana mı?
Hmm.
E sen ne yapacaksın?
Edemez. Kimse benim kocama küfür edemez.
Ne dedi? Ne dedi?
Sana sonra söylerim, kameranın önünde söylemiyorum.
<laughs> Ne olabilir ki? Öyle düşünen insanları da var, şöyle düşünen insanlar da var.
Sen de dökecek miyiz başına?
Aha, susam da dökeceğiz.
Ooo, çapçe. Çapçe. Evet, bu da bizim şimdi öğle yemeğimiz. Ya bütün tabaklarım karışık oldu ya. Hepsi kirlideymiş. <laughs> Makineyi çalıştırmamışız. Saçma sapan oldu ama neyse artık.
Evet.
Ee, çapçemiz var, mandumuz var ve mezelerimiz var. Bir tane de kocam var.
Kocam var.
Canım kocam. Bakın kocamın kafası kadar mantı. <laughs> Sadece meze ve pilav yiyebilirim. Böyle potansiyelim var. Ay pazar günü kayınvalideciğime gidecektik. Gitseydik ondan pança araklardım.
Hı. Sen bunu istiyor musun?
Ama gidemedik, ben rahatsızlandım.
Evet. Binanın içindeki kafeteryadan kuponlarımız vardı. Gidip onları kullanıp kahve alacağız. <laughs> Şöyle üstüme bunu giydim sadece. Çünkü sitenin içinde çok kısa yürüyeceğiz.
Ben soğuk olacak sen.
Olmaz herhalde ya. Bakalım.
<laughs>
Kahve konseptimiz bu. <laughs> Terliklerimizle gidiyoruz. Sitenin içinde şöyle bir park alanı var. Çocuklar hep oyun oynuyor. Ama dedi ki burası pazar günü kapalı oluyor dedi. O yüzden biz dün gelmedik kupon kullanmaya. Şimdi geldik ki meğerse pazartesi kapalıymış. Pazar günü açıkmış. Çünkü sitedeki herkes pazar günü kullanacağı için.
Öyle. Ama başka yerleri şey, pazar, pazar günü de o neydi? Tatildi.
Evet ama onlar ofis.
Hı?
Burası kafe.
He.
O yüzden başka yere gidiyoruz şu an kahve almaya.
Teşekkür ederim.
Tadam.
Tamam.
Hadi gidelim. Bu soğukta tabii ki de Ice Americano.
Hadi gidelim.
Bu, bu şey değil mi? Bu kimdi? Bu B T S'teki çocuk, çocuk değil mi?
Bir adam. Yok ya.
Bence o.
Değil bence.
Bence o ya.
O bence değil. İlk
B T S dedim mi demedim mi?
V dedim mi demedim mi?
B T S'teki çocuk dedim mi demedim mi? Sen de hayır dedin. B T S değil dedin. Bir çantada hemen gidip çanta beğeniyorum.
Öyle dedi. Ama ama sen çantayı söylemedin.
Hemen gidip çanta beğeniyorum.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, ne demek çanta söylemedim? Çanta söylemekle ne alakası var?
Ha?
Geçen sefer de sana çanta söylemedim. Çantasına iddiaya girdik, sonra ben çanta beğendim.
O, o zaman sen çanta çantayı istiyorum dedin. Sonra iddiaya girdin.
Tamam. Evet, hemen kankitolarımı anlatacağım. Az önce anlatamadığımı. Eve geldik, asansörde bir sürü insan vardı. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi biz Deniz'le iddiaya girdik, tamam mı? Neden? Bir dizinin sonuyla ilgili. Ben başka bir şey söyledim. O, o başka bir şey söyledi. Neyse, dizinin sonunda ben kazandım. Ee, ondan önce de hatta size önceki vlogda gö- gösterdiğim yeşil bir çanta vardı, tamam mı? Onu istedim. Dedim ki ben o çanta istiyorum dedim. Ama sepetimde bir tane de başka bir çanta vardı. Onun telefonundan, hani kendi bankasını alacağım için <laughs> onun telefonundan benim hesabıma girdik. Oradan alırken ikisini aynı anda almış oldu. Ben demedim ki diğerini de al diyor. O da onu da alalım dedi. Ben tamam o zaman canım dedim, sen istiyorsan neden almasın dedim. Yani zaten indirimli alıyor. Ben çünkü orada şey V I P üyeliğim var. O yüzden ben alırken ne kadar çok çanta almışım. Çantacıda V I P üyeliğim var. Neyse, gereksiz bilgi. Ondan önce de bana söyledi ki işte şey Tumi'den şunu beğeniyorum, şunu atacağım sana. Atayım dur ben gideyim çanta bakayım falan. Ama ben çok eminim benim kazanacağıma. Çünkü o kadar belliydi ki yani artık bu Koreli şeyleri çözdüm, tamam mı? Bu da diyor ki tam tersi diyor, sen çözdüğünü düşündüğün için onlar öyle yapıyor. <laughs> Neyse, sonuç olarak ben kazandım. Şimdi az önce bana yine dedi çantasına girelim mi diye.
Ve yine ben kazandım.
Çanta iki tane aldım ama oyuncak.
Hayır, o senin kendi ısrarı, yani ısrar etmedin de kendi özgür iradenle alınan bir şeydi. Onu kabul etmiyorum.
Şimdi, şimdi o yeni iddia için oldu.
Yeni girdiğimiz... Hayır, alakası yok. Ben gidiyorum çanta bakmaya. Ama bu sefer çanta istemiyorum. Başka bir şey mi? Neyse, size aldığım çanta göstereyim mi? Bakın çanta bu. Açık çünkü içinde, o yüzden böyle ufak bir tane şey de var. Böyle tatlı, şirin bir çanta. Tam bu tarz. Diğer çanta da zaten bu. Sizle beraber bakmıştık ya. Böyle burası çok farklı, böyle çok beğenmiştim. İşte bunun bir tane böyle bu kısa alanı vardı. Bir tane böyle uzun alanı varmış. İşte bunu al dedim. Bunu alırken o bordo da sepetteydi. Onu da aldı. O yüzden sayılmıyor bence. Ama gelmedi çantalarım. Gelse size bugün onları gösteririm. Sizi tripoda takmaya çok üşeniyorum. O yüzden biz birazcık çalışıp gelelim. Böyle çalışmam istiyor. Gerçekten böyle mi çalışayım?
İstiyorsun. <laughs>
İndir masaya.
Ama ben de o zaman oturmam lazım.
Ne güzel işte, otur biraz dinlen. Aynı ayakta çalışacaktın.
Hı?
No, ben sonra kaldırayım. Azıcık oturalım ya.
Ama.
Yorulmadım. Aa. Aa. Kulaklığımdaki ses çok tuhaf.
Ne? Oo. Senin AirPods'ın şu an. <laughs>
Beşinci. Bak, bu normal. Ha, tamam normal. Az önce böyle cız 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 yaptı.
Ha, tamam. Hı.
Ay çok korktum. Beşinci kez bozulursa artık yok diyeceğim. Almayacağım bir daha.
O zaman ben burada akne olmuş.
Evet.
Şimdi burada akne oldu.
<laughs> Ya adama bak ya. Ne ara içtin ya? Ne ara tek nefeste içiyorsun?
Şey, şey <laughs> dedim ya, şirkette yani böyle bazen böyle yemekten sonra espresso shop'a gidince espressoyu beklemekten on beş dakika böyle konuşuyor konuşuyor. Sonra espresso geliyor. Gelince içip böyle yürüyerek, yürüyerek konuşarak gidiyor.
Ne gidiyor? <laughs>
<laughs>
Evet. Öyle yapıyorlar. Adam sadece kafein istediği için galiba.
Hmm.
Neyse şimdi şey e, ne yapacağım biliyor musunuz? Tavuk göğsü. Hazır ama. <laughs> Şöyle bir tavuk göğsüm vardı. Bunu yapacağız. Bunu yaparız ki birazcık soğusun falan filan. Biz böyle iki saat sonra çıkacağız. Ee, en azından geri geldikten sonra böyle bir gece kaçma olarak belki yiyebiliyorsun çünkü bunu birazcık dolapta bir üç dört saat falan soğuması gerekiyor diye. Ama bunu yaparken de Instagram'da canlı açacağım. Instagram'dan beni hala takip etmiyorsanız e, şimdi şu an bur- şurada bir yerde <laughs> adresim olacak. Eğer takip etmek isterseniz, daha güncel bilgiler almak isterseniz de orada yine görüşürüz canım arkadaşlarım. E, bir yandan onu yapacağım için size video çekemeyebilirim. Böyle çok karışabilir yani kafam. Öyle tavuk göğsünü yapıp Instagram'da iki dedikodu yapıp Geliyor. <laughs> Aslında bunu burada yapmayacaktım. Canlı yayını yani. <laughs> Aylin abla bizi demeden canlı yayın açtı. Biraz da vlogumu çekeyim arkadaşlar. Hiç vlogumu çekeyim. <laughs> Ya bak böyle deyince ben gerçekten ağlamak istiyorum. Çok duygulanıyorum. Canımsınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yakında ko- konuşuruz onu, dur. Dur o konuyu açma dur. Sen bekle az. <laughs> Almancayı ben yapamadım. Yani helal olsun yapabildiysen. Ben bir yıl Almanca öğrendim. Ee, ben Marmara Almanca işletmeye giriş yaptım. Zaten gelmez diye yazdım, geldi. <laughs> Neyse işte. Ee, bir yıl okudum. Bir yıl okuduktan sonra da <laughs> canlı yayındayken kocam acıktı. <laughs>
Ama bugün en son yarından şey check-up hazırlaması yapacağız.
Üç hafta aynı şeyi söyle. Sözde bir ay önce hazırlanacaktı check-up'a.
<laughs> He.
Bizim cuma günü check-up'ımız vardı. Neyse şimdi şey e, ramyon yapıyoruz. <laughs> Kanka sağlıklı yiyoruz ya.
Ama bu <laughs> yarın öyle olmaz, tamam mı?
Biz bir sürü sebze almadık mı sağlıklı yemek yiyeceğiz diye?
Yani yarından başlayacağız.
Dolap sebze dolu.
Yarından başlayacağız sevgilim. Tuzlu tuzlu.
Aa, tuzlu tuzlu kimçiler. Bunu da şey yıkamam lazım. Ay ne oldu?
Ne oldu?
Bu niye kendi kendine açıldı?
Ne oldu? Ne, ne vardı?
Ne bileyim anlamadım. Ödüm koptu. Bu arada şarjım yok. Şimdi kap- kapanacak. Ee, o yüzden biz bir şeyler yiyelim. Sonra çıkarken sizle görüşürüz. Sizi de orada birazcık şarj ederim diye düşünüyorum. Arkadaşlarım sizi birazcık şarj ettim. Ee, makineyi boşalttık, yerleştirdik. Hala biraz zamanımız var. Bir yarım saatimiz falan var aslında çıkmak için. Hatta zorlasak kırk beş dakikamız bile var aslında ama neyse işte. O arada birazcık kitap okuyor istiyorum. Çünkü Deniz yeni bir kitabı geldi. Ve onu okumak için böyle çıldırıyor şu an. <laughs> Ama önce kitabı bitmediği için de <laughs> böyle deli gibi kitap okumak istiyor ve iki gündür o zamanı yaratamadı kendine.
O Mustafa Bey miydi?
Okuyamadı.
Yavuz Bey miydi o? Bey var.
Ne, Mustafa Süleyman'dı galiba.
Ha, Süleyman da evet.
Evet işte onun kitabını hala bitiremedi.
O bit bitireceğim bugün.
Bayağı ağır bir kitap yani. Neyse işte onu bitirmek istediği için. Şimdi bir çay içelim dedik. Çünkü çok yedim ya da çok çabuk yedim bilmiyorum. Midem biraz şey şu an. Ben de orada yeni kitabımı çok az okudum daha şu kadar. Ne okuyorum? Böğürtlen Kışı. Tamam, bu kadının kitaplarına sarmış olabilir. <laughs> Ama siz de dediniz ki bir önceki okuduğum kitap vardı ya, Agapi, bunun kitabı yine. Dediniz ki o dışındaki hepsi çok güzel. Ben de şu an bu dışındaki hepsini okumaya çalışıyorum. Deniz'in yeni el kitabını size gö- gösterdik mi?
Şey neydi bu? Lunar X. Lunar X diye bir marka. Bu geçen de hatta biri sordu, Instagram'da konuştuk. Türkiye'deki başka bir marka sordu ama o marka bilmiyorum.
Bunu Books, ben eski version'ın Books'u Türkiye'den aldım.
Books muydu? Ha. Neydi? Ya buradakilerle galiba farklıymış. Hatta burada Deniz dedi ki bunu üreten fabrikanın başka bir ürettiği şey de varmış kitap. Ama
Bu var ya.
o buradan satış, satış değil. Çin üstünden satış.
Aha, bunun Türkiye'deki Books diye marka ile o cihazı yüzde yüz aynı.
Ha, duydunuz mu? Books markası aynıymış.
Yüz.
Güzel ya. Ben çok beğendim aslında.
Ben eski version kullandım.
Böyle otursan çok hafif, çok rahat.
Eski eski version'ı kullandım da o da çok güzeldi.
Alarmı kursak. Unutup kitap okuyormuşum.
Değil mi?
<laughs> Fark etmiyormuşum.
Ben
Kocam hiç kombin değiştirmezken benim günün üçüncü kombini <laughs> ile karşınızdayım. Ya ne yapayım ya, bu sefer böyle gömlek giydim. Çok soğuk olunca arabayla zaten gidip geleceğiz diye. O zaman kot ceket de ne olur ne olmaz diye. Bunu giydim sonra üşüyorum. Sonra bir şey bir şey oluyor.
ben böyle giydim sadece.
Sevgilim yine böyle. Film izlemeye gidiyoruz.
Babam, babam.
Geldik.
Akşam gelince o kadar rahat ya.
Evet. Bu A V M'ye geliyoruz. Hadi gidelim.
Gidelim gidelim.
Sizi taşıyacağım diye çanta bile getirdim. Normalde pijamalarımla geliyorum sinemaya.
<laughs> Orijinal karamel.
Evet. Artık ülkede her yerde Samsung Pay, Apple, Apple Pay kullanılıyor sadece. Resmen kimse kart taşımıyor. Çok kalabalık.
He?
Tahmin ettiğimden daha kalabalık.
Evet.
Aslında biz dün gelecektik zaten. Dün de fulldü böyle. İstediğimiz orta tam güzel yerler hepsi doluydu diye biz bugün geldik.
Dün
Hatta evet.
çünkü dün pazar ya. Ama gerçekten geçen ev yani şimdi sinemayla yakındı ya. O çok güzeldi.
Evet ya, yürüyerek gidiyorduk.
Evet.
<laughs> Şimdi arabayla.
Şimdi evet.
<laughs> Biz seviyoruz sinemaya gelmeyi.
Evet. Mesela böyle böyle girişte hiç kimse yok. Sadece gidiyorsun. Bilet alacak. Bilet alıyorsun. Sadece gidiyorsun.
Online alıyorsun her şeyi. <laughs> Hiç böyle çalışan, kontrol eden hiç kimse yok.
Evet.
Geçip gidip oturuyorsun kendin yani.
Evet, çünkü zaten boş. <laughs> İçinde de boş.
<laughs>
Böyle bunun bu iki tane olan bu iki tane mi kalsın diye.
Evet. Taksaydın sen de, ben de içerdim arada ya.
Sen buradan iç. Sekizinci kat 칠 층.
Sevgilim şimdi gel diyor.
Gidelim.
Güzel mi?
Orijinal ye. O zaman hepsini karamel alsaydın. <laughs>
Yani.
Siz de filmden önce mısırlarınızı bitiriyor musunuz?
Ben genelde bitiriyorum.
<laughs> Hocam genelde kesin bitiriyorlar. <laughs> Filmden sonra görüşürüz. Size film hakkında dedikodu yaparım.
O zaman filmden sonra görüşürüz.
Ben ne dedim?
Ha? O bir şey dedin.
Karamelli mısır iyi ki var. Çok güzel. Arkadaşlarım biz filmden çıktık. Ama bilin bakalım ne oldu? Bu part birmiş.
He? Bu spoiler olabilir mi?
Devamı yokmuş.
<laughs> Niye bilmiyorsun?
Nasıl kaçır? Bilmiyorum, ben bu detayı kaçırmışım yani.
<laughs>
E, part bir izledik. Part iki ne zaman gelecek, ne olacak o konuyu şu an bil- bilmiyorum. Çünkü çıktım ve direkt sizi açtım. Hemen size <laughs> yorum yaptım. Yaklaşık üç saatten fazla sürdü değil mi? Saat şu an kaç? Telefon uyku modunda. O yüzden anlamıyorum.
on bir elli.
on bir elli. dokuzda başladı film ve Kore'de film arası yok. Yani üç saat oturduk böyle arkadaşlar. <laughs> Oturduk ve izledik böyle. Ama güzeldi.
Güzel güzel.
Yani ben müziklerini falan zaten aşırı beğendim. Müzikalin hakkını vermişlerdi. Ay birden ışığımız falan çok kötü oldu. Ben beğendim yani. Sen beğendin mi?
Beğendim beğendim.
Hmm, şimdi eve gidip sürekli o müzikleri dinleyeceğiz.
Evet.
<laughs> Biz öyle.
<laughs>
Biz bir şey taktı mı takıyoruz. Ben de şimdi arabada başlayacağım dinlemeye. Neyse o zaman bugünkü vlog da buraya kadar mıydı kocacığım?
Buraya kadardı.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir ve bizimle beraber keyifli bir gün geçirmişsinizdir diyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın.